Merhaba, ben Doçent Doktor Mustafa Gürkan Yenice, Medipol Mega Üniversite Hastanesi Üroloji ve Androloji Kliniğinde görev almaktayım. Bugün sizlere penis protezi hakkında kısa ve kapsamlı bilgiler vermek istiyorum. Penis protezi sertleşme sorunu, yani erektil disfonksiyon yaşayan ve diğer tedavi yöntemlerinden fayda görmeyen erkekler için uyguladığımız cerrahi bir tedavi seçeneğidir. Özellikle diyabet, damar hastalıkları veya bazı cerrahi işlemler sonrası sertleşme sorunu yaşayan hastalar bu yöntem için uygun adaylar olabilir. Penis protezleri temel olarak iki gruba ayrılır. Bükülebilir ve şişirilebilir olarak iki şekilde sınıflandırılabilir. Bükülebilir protezler sürekli yarı sert durumda kalır ve kullanım açısından son derece basittir. Şişirilebilir protezlere geldiğimizde ise pompalanarak sertleşme sağlanır, kullanılmadığında tamamen yumuşar. Bu da estetik açıdan avantaj sağlar. iki ya da üç parça çeşitleri bulunur. Her iki protezin de başarı oranları yüksektir. Hasta memnuniyetleri genellikle yüzde doksanın üzerindedir. Cinsel ilişki kalitesi belirgin şekilde artar ve hem hasta hem de partner açısından tatmin edici bir sonuç elde edilir. Cerrahi işlemin ardından iyileşme süresi ortalama dört ila altı hafta arasında değişebilir. Bu sürecin sonunda hastalar cinsel yaşamlarına sağlıklı bir şekilde dönebilir. Penis protezi hayat kalitesini arttıran güvenli ve kalıcı bir çözümdür. Bu konuda daha fazla bilgi almak isterseniz tarafımıza başvurabilir ve ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.